Outside in the all black drop. Tip rolled up when I'm out.
Herkese selam dostlar. İnt BP serisinin 4. bölümüne hoş geldiniz. Normalde 5. bölüm aslında da bilgisayarda bir aksaklıklar olduğundan dolayı bilgisayara bir format atmak zorunda kaldım. 4. bölümü böylelikle atlamış olduk. Direkt 5. bölüm olarak başlıyoruz. Şöylelikle 4. bölümün özetini geçmek olursa 72 level olduk. Açıveden Priestlerin en önemli, yani Int Priestlerin önemli olan Gonet Mati açtık. Şöylelikle Monster Stone'larımızın komple hepsine giriş sağladık. Bir adet Old Roll, bir adet de Old Rogue Ernik aldık. Onları pazarda sattık. Full Moon etkinliğinden de Superior Drake Box'ımızı almıştık. Bazı itemlerimiz vardı. Stone Step'ler olsun falan. Onları da pazarda satışını yaptık. En son bir adet VB çıkarttık Drake hakkımızdan. Old takılarımızı dizdik. 4. bölümde şöylemesini göstereyim. Belt'i bulamadım. Old Platinum Ernik buldum. Guest Mage'imizi artı 4'e basarken maalesef yaktık. Onun yerine gittik bir Smith'e Hammer aldık. Böylelikle devam edeceğiz. Şimdi bölüm 5 olarak devam edeceğim videoda. Şimdi ilk bir Drake haklarımıza giriş sağlayalım. Drake haklarımızı bitirdikten sonra Full Moon etkinliğine giriş yapacağız. Bir adet monsterumuz var. Zaten her gün şu şekilde coinlerimizi topluyorum. Buradan da 4 adet bir monsterumuz gelecek. Açıveden hiçbir şekilde monsterları ellemedim. Estant'ta bazı görevlerimiz duruyor. Onları tamamlamayı düşünüyorum. Şu şekilde göstereyim. Bu monsterları da toplayacağız. En son yine bir toplu bir monster'a giriş sağlarız. Hedefimizde ne var şu anlık? Şu anlık hedefimizde güzel bir silah ayarlamak kendimize. O silahı ayarladıktan sonra güzel bir kalkan. Ondan sonra da zaten premium alıp sürekli farmlara devam etmeye başlayacağız. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Videoları da beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir adet Weapon Breaker'ımızı bu şekilde alıyoruz. İkinci hakkımızdan. Bir upright yapmaya çalıştık. Gördüğünüz gibi Smite Hammer'ı artı 6'ya bastım. Oldukça güzel oldu. Bir de Weapon Breaker'ımız vardı artı 1. Onu da artı 6 yaptık. 7 MB nakitimiz kaldı. Weapon Breaker'ı bankamıza kaldırırız. Bunu daha sonra pazarda satacağız. Artı 6 SH'miz hayırlı olsun bize. Oldukça güzel oldu bizim için. Yani ilk itemimizi, ilk silahımızı artı 6 olarak yaptık. Şimdi bunu ilerleyen zamanlarda belki 7'ye denerim. Şu anlık kalsın. Dark Mithril'lerimiz 8 adet oldu. Bunu 10 adet yaptığımız zaman bu Guest Mage basmayı düşünüyorum. Yani basabilirsek oldukça güzel olur.
Serimizi bu şekilde devam ettireceğiz. Bakalım nasıl gidecek, neler olacak, neler bitecek falan filan Inter Milan. Herkese selam dostlar. Malumunuz artı 0 bir SH'miz vardı. Onu az önce denedim. Maalesef video kaydı almayı unutmuşum. Artı 7'ye bastık. Yanında da bir adet Mirage artı 7 bastık. Bizim için oldukça güzel oldu. Silahımız da hazır oldu. MD'yi basıp satıp buna artı 1 rebirth basacağız. Serimiz güzel gidiyor. Old takılarımızı komple tamamladık. Silahımız da şu anda tamam. Şimdi ne yapacağız? Görevlerimizi komple tamamlayacağız. Bir %6'ya düştüm. Bir arkadaşla birlikte Esland'da bu boss saatlerinde bir Talos yakaladık. Talos'u kesmeye çalışırken malumunuz bana bir tane vurdu. Direkt takla attık. %6 bir XP'miz düştü. Olsun, önemli değil. Kutuyu aldık ve lakin herhangi bir drop atmadı. Sadece pot düştü. Şimdi hedefimizde neler var? Şöylemesine söyleyeyim. Trial set artı 6 yapmayı düşünüyorum. Int basılı. Onları da ilerleyen zamanlarda yavaş yavaş koyacağız. Şu anda sadece nakit olarak 154K bir paramız kaldı. Hadi MD'yi satalım da birazcık nakitimiz olsun. Arkadaşımızla MD artı 7'ye 10M'ye anlaştık. Şöyle veriyorum. Zaten sel fiyatları da 11M falan. 500K için bir beklemenin anlamı yok. Gidelim SH'mize bir rebirth basalım. Bir güzel bir görüntü alalım. Geriye kalan para da üstümüzde kalsın. Zaten hiç paramız kalmamıştı. Ondan sonra gidelim, bir XP görevlerimiz vardı Esland'da kalan. Onları tamamlayalım. Ondan sonra Full Moon etkinliğine daha giriş yapmadık. Ona da ilerleyen zamanlarda giriş yapacağız. Şöyle SH'mizi sizlerle birlikte bir rebirth basalım. Bu bizim için oldukça güzel oldu.